Çocuğu.
Ne yapıyorsun sen Aren?
Aa, şu suda kaldık.
Pijamaskelileri mi yıkıyorsun?
Suda kaldık. İnimiş buradan.
Onları suda mı yüzdürüyorsun sen?
Aa, suda kaldık.
Aa, asker de orada.
Suda kaldık.
Nerede? Suda mı kaldılar?
Kurtarın beni.
Kurtar onları oğlum.
Aa, izledim.
Aferin, hadi kurtar onları.
Tadaki çocuğu sen de izle. Tamam yazıyorum bizim yer. Ben de sen kimlik. Bunun bizim yanına. Uuu sıkmayan dedi. Şimdi ben o kanatları.
Baykuş kanatları mı?
Baba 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 diyorum.
Aa, vay çok güzel.
Na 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 na.
Şimdi biraz dursunlar öyle oğlum. Oldu mu?
Ben şimdi bizim ne yemek alacağım.
Tamam, yemek mi hazırlayacaksın?
Şimdi önce şu küreye şöyle yapıyoruz.
Tamam.
Ondan sonra şu küreye şu.
Çok güzelsin ama. Evet, devam et.
Şimdi yoruyor. Küre suyun içine düştü. Ben şimdi ne yapacağım? Annem görecek.
Burada neler varmış bakalım? Kimler varmış? Burada bir tane tavşan, kedi çocuk, kertenkele, baykuş kız, bir tane asker, kelebek, değil mi Aren?
Hemen yap.
Bir de o ne? O da asker herhalde, değil mi?
Hı?
Hı hı.
Büyük asker büyük.
Evet, büyük asker o.
Ama benim kocaman büyük bir askerim yok. Onu bulurken bulacağız.
Evet. Evet, bulamadık onu. Buluruz. Ben unuttum hangisi olduğunu Aren.
Ama gri rengi bir kocaman asker bulmadım.
Nasıldı? Hmm. Unuttum vallahi hangisi olduğunu, o kadar çok ki. Ne yapıyorsun Aren? Niye suyu akıtıyorsun ama? Niye döküyorsun oğlum? Niye döküyorsun?
Ama ama anneciğim ben bu yağı döküyorum.
Hayır, yoksa alırım. Alırım yoksa.
Ama anneciğim ben bu yağı döküyorum.
Hayır, alırım, elinden alırım.
Ama sana dedim ben bu yağı döküyorum.
Ya niye döküyorsun ama?
Ama yine dökmüyorum. Bu yağı döküyorum sen.
Tamam, yere dökmüyorsun ama oraya döküyorsun. Oraya da dökmen olmaz.
Ama ben bizim ya bu yağı yemek kızıyorum.
Olmaz. Tamam da bir tanem su biter. İçindeki su azalır.
Ama anneciğim hayır. Az.
Anneciğim ben sana sürekli su mu taşıyacağım ama?
Ama az, az iki tane su bu yer diyecek.
Lütfen.
Ama dört tane.
Tamam, ben, ben videoyu burada kapatıyorum. Çünkü sen iyice böyle bozdun işi yani. Herkese bay bay de bakalım.
Tamamdır. Hadi bye bye.
Hadi herkese bay bay. Kedi çocukla veda edelim.